Sen ekran mı yapıyorsun lan yayında?
Patlaş.
Bekle lan bekle. Ecelin geliyor oğlum.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Ben tek kendimden korkarım.
Allah korkun yok mu lan senin?
O da var.
<laughs> Hayır ya.
Baby ona ne?
Oğlum ben orada sen direkt şeyin arkasına saklandın sandım ninja'ya ya. Allah bu ne lan?
Hav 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 hav.
Adam köpek attı üstüme hayvan.
Haddini bil.
<laughs> Haddini bildi. Bu ne? Keşif okuymuş bu. Patlayıcı ok nerede?
Keçi foku ne lan?
Keçi boku demedim oğlum.
Keçi foku. Keçi foku.
Keçi boku demedim. Keşif oku dedim oğlum.
Keçi.
Sen oyun dışı oynuyor mu ben yokken?
Bir kere oynamışımdır en fazla.
Yalanını yiyeyim senin. Her gün oynuyorum manyak seni. Doruk oldu.
Son turun kazananı Doruk Batu.
<laughs> Abi sanki Dünya Kupası'nı kazandı. <laughs>